Arkadaşlar yeni bir konuyla şimdi karşı karşıyayız. Sıralı ikili ve kartezyen çarpım. Çok basit bir konu. Kartezyen çarpımı anlatabilmemiz için önce sıralı ikiliyi bir anlatmamız gerekiyor. Sıralı ikili şu demektir. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için A kümesinden alınan bir A elemanı ile B kümesinden alınan bir B elemanı ile oluşturulan, bakınız şurası önemli, sıralı ikililer şu şekilde gösteriliyor. A virgül B parantezin şeklindeki ifade edilen e, duruma bir sıralı ikili adını veriyoruz. Şimdi sıralı ikililer A virgül B C virgül D'ye eşitse burada bir kural geçerlidir. A kesinlikle C'ye eşit, B kesinlikle D'ye eşittir deriz. Bunu da zaten burada ifade etmiş. Sıralı ikili arkadaşlar iki tane elemanın bu şekildeki yazılımıdır. Bu bir sıralı ikili. Biz bunu ileride, ileride sizler yine sekizinci sınıfta koordinat düzlemi gördünüz. X ve Y. Bu bizim koordinat düzlemimizdir. Bu burada bir nokta belirtecektir. Bunu da antiparantez söylemiş olayım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir nolu soruya baktığımız zaman dört x artı bir ve on üç sıralı ikilisi, on yedi virgül beş y eksi iki sıralı ikilisi. Burada dört x artı biri on yediye eşitliyorum. on üçü de beş y eksi ikiye eşitliyorum. Bunu çözelim. dört x eşittir. biri karşıya atıyorum. on altı eksi olarak geçer. dördü ne ile çarparsam on altı yapar? dört ile. <clears throat> Eksi ikiyi karşıya atıyorum. on beş. <clears throat> beş y. beşi ne ile çarparsam on beş yapar? üç. X ve y'yi buldum. X çarpı y kaç geliyormuş buradan? on iki olacaktır. Aynı şekilde iki a beş on altı üç b eksi dört şeklinde vermiş. O zaman iki üzeri a on altıya eşit. Artık sizler burada profesyonel oldunuz. on altı iki üzeri dört demektir. A'sı buradan dört. beş eşittir üç b eksi dört. Eksi dördü karşıya atarsam dokuz. Ee, üçün hangi kuvveti dokuz yapar? B'si buradan iki. Neyi soruyor adam? A üzeri B'yi soruyor. A üzeri B demek A'sı dört, B'si iki demektir. Cevabımız ne geliyor buradan? on altı <clears throat> gelmiş oluyor. <clears throat> Evet. Şimdi sıralı ikiliyi bitirdikten sonra gelin iki kümenin kartezyen çarpımına bakalım. İki kümenin çarpılması olayıdır arkadaşlar. İki kümeyi birbirleriyle çarpma. İki kümenin birbirleri çarpımı nasıl gösteriliyor? A böyle bir çarpı B şeklinde gösteriliyor. Biz buna diyoruz ki A kartezyen B çarpım kümesi adını veriyoruz. İşte bu ikililer çarpılırken sıralı ikililer oluşturacaktır.
Birinci bileşen buradaki birinci bileşen A, ikinci bileşen B. Gerçi bunu bu yukarıda söylemedik ama şimdi söyleyelim. Biz buradaki A'ya birinci bileşen adını veriyoruz. Bu B'ye de ikinci bileşen adını veriyoruz. İleride biz bunlara X, Y koordinatları diyeceğiz ayrı ama bunları ifade ediyoruz. O zaman buyurun buradaki A kartezyen B kümemizi yazalım. Şimdi sıralı ikiler oluşacak. Bakınız A bir, iki, üç elemanlarından, B A B elemanlarından oluşmuş. Şimdi sen A'dan biri aldın, B'den de A'yı aldın. Bunları çarptın, bir virgül A ikilisi oluştu. A'dan yine biri aldın, B'den de B'yi aldın, bir virgül B. Hikaye bu. iki A, iki B, üç A, üç B şeklinde ikililer oluşmuş oldu. B kartezyen A dediğim zaman da aynı şeyler. A bir, A iki, A üç, B bir, B iki, B üç ikilileri oluşmuş oluyor. Şimdi bakınız burada şunu söyleyelim. Her zaman birinci bileşen A kümesinin, sonra arkadaşlar ikinci bileşen, ikinci bileşenler nereden oluşuyor? B kümesinden. Aynı şekilde aşağıya bakınız. A, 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 B, B, B. Bu B'nin elemanları. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bunlar da A kümesinin elemanları olmuş oluyor. Buna lütfen dikkat etmiş olalım. Şimdi sana burada neyi veriyor? A kartezyen B, bir A, bir B, iki A, iki B. Sen şimdi buradan A'yı yazabilirsin. A, bir ve iki elemanlarından. B'yi de yazarsın. B, A virgül B elemanlarından oluşmuş. C'yi de yazarsın sevgili arkadaşlar. C'de A, C, D, A, C, D, A, C ve D elemanlarından oluşmuş olur. Pekala. O zaman senden burada neyi soruyor? B kesişim C'yi. B kesişim C'yi söyleyebilirsin. Bunları kesiştirdiğin zaman burada sadece ve sadece A oluyor. Demek ki B kesişim C kümesinin eleman sayısı bir olacaktır.